Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Arkadaşlar şu an yanımda takipçim ve takipçimin kuzeni var. Şu an onların evindeyiz arkadaşlar. İlk önce bir dışarı çıkalım. Arkadaşlar yani normal bir video çekeceğim. Böyle etrafı dolaşırız. Prenses arabayı çıkarırım. Prenses arabayı çıkartayım arkadaşlar. Hepimiz binebilelim. Kuzenimin de gelmesini bekliyorum. Geldi arkadaşlar. Şu an böyle Ecet'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şu an aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an ilk önce ben pet kıyafeti yerine bakmak istiyorum normalde. Pet kıyafeti yerine gelir misiniz? <laughs> Arkadaşlar şu an girdik. Ben belki izlediyseniz arkadaşlar önceki videomda Uğur böceği almıştım. Ona şimdi bir şeyler bakacağım. Ay, gözlük alabiliriz arkadaşlar. Çok şirinmiş. <laughs> Aşçı. Bundan kardeşimin var bu 80 Robux. Arkadaşlar ben onun önce bunu almak istiyorum. Çok yakışacağını düşünüyorum. Hemen petime, canım petime dress up giydiriyorum arkadaşlar. <laughs> Çok yakıştı. Bir de şu tacı takayım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve diğer arkadaşlarıma da bir tane gözlük almak istiyorum. Okey. King. Tamam arkadaşlar aldım. Şu an onlar için de veriyorum onlara arkadaşlar.
Aa, kabul etmedi mi? Diğer arkadaşlarımıza vermeye, bak, diğer arkadaşıma vermeye çalışacağım. Yani bir vereceğim. Arkadaşlar hediyem olsun. Diğer gözlük nerede? Petwear. Onu da diğer arkadaşımızın köpüşü takar. Aa, herhalde item şeyi. Aa, Friends'teymiş. Arkadaşlar da. Maalesef arkadaşlar veremeyeceğiz. Çünkü Everyone açık olsaydı verebilirdik. Ama maalesef veremeyeceğiz. Arkadaşlar köpüşü çok şirin. Cesur ismi de. Aferin. Çok iyi bir isim. Tebrik ediyorum. Ben de bunun gibi bir şey koymak istiyorum arkadaşlar. Of ya, kardeşim var ne güzel. <laughs> Bir tane alalım. Hangisinden alalım? Şundan alayım bir tane. Arkadaşlar şu an burada ne var? İtemlerin. Ha, tamam. Şu an arkadaşlarla beraber dolaşıyoruz. Ana. O ne? Köpek balığı mı? Köpek balığı arkadaşlar. Ana, köpek balığı ben oldum. <laughs> İçimden geçiyor köpek balığı arkadaşlar. Aa, acıkmış acıkmış. Aç bırakamam ben Uğur böcüşümü. Çok şirin bu böceği. Acıkmış arkadaşlar. Bir tane popcorn verelim. Yani patlamış mısır. Aa, tamam arkadaşlar, doydu. Aa, bir arkadaşımız bana şey yaptı. Trade attı arkadaşlar. Bir ne olacak? Aa, arkadaşlar. Neyse. Şu an benim 198 param kaldı. Şu an buradan da çıkalım isterseniz. Hemen yazayım. Çıkalım mı diye sordum ama yazı çıkmadı. <laughs> Ben çıkalım mı diye soruyorum, yazı çıkmıyor arkadaşlar. Tamam, hemen kontrole geçelim. Arkadaşlarımızın da gelmesini bekleyelim. Aha, Cesur. Aa, ben Uğur böceğimi yanıma alayım da. Pick up. Yanıma otursun.
<laughs> O da arkaya oturdu arkadaşlar. Şu an böyle bir tur atıyoruz ve parka geldik arkadaşlar. Bu sefer de parka ihtiyaçları gelmişti. Uğur böceğimi şu an aha <laughs> uçarak geçiyor. Onun için kolay olmalı. Ama bu... Aa, bravo. Bu. <laughs> Niye zıplıyorsun ki? Direkt üstünden uçabilirsin. Aa arkadaşlar. Benim arkadaşımıza hediye ettiğim peti çıkarmış. Çıkardığı için çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Şu an böyle toys yerine bakacağım. Aa arkadaşlar ben bunu açmamış mıyım? Burada gift bölümünde bir tane hediye kutusu var. Aa, hot dog ultra. Bunu da bir yere kuralım arkadaşlar. Almıştım öylesine. 50 lira olmasın. Çok pahalı. Bunu 10 lira yapalım arkadaşlar yani. Aa, çok teşekkür ederim aldığın için. Hey, gül. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an hadi gel bunu oynayalım. <laughs> Rica ederim diyor hadi. Hadi. <laughs> Arkadaşlar resmen oyunda tatıravalliye bindik. <laughs> Aa, acaba işleyebilir miyiz? Aha. <laughs> Aha ben yukarıda kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım? Aha tamam aşağı indik arkadaşlar. Anam çıldırıyor. Çıldırıyor. Arkadaşlar şu an o arkadaşıma da aldığı için ve ben olduğu için çok teşekkür ediyorum. Harvey XD'ye. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aa, uykusu gelmiş. Hadi gelin okula gidelim mi? Ay şu an arkadaşlar internette biraz sıkıntı var. Ve arkadaşlar o kutuyu düşündüm de. Şöyle gift bölümü. Arkadaşlar bu video için açalım mı?
Arkadaşlar açtım. Ne çıkacak? Aa, arkadaşlar bir tane ikiz çıktı. Çok şirin. Şu an fosil egimiz varmış arkadaşlar. Onu büyütelim. Benim hiç fosil yumurtam yok benim. <laughs> Hiç fosil yumurtam yok. Fosil petim yok arkadaşlar. Bir tane var, onu kardeşim verdi. Bakın. Bunu ben zar zor aldım. Yani zar zor biriktirdim. Tam biteceği gün aldım arkadaşlar. Bunu bir arkadaş hediye etti. Bunları da zaten ben oyunlarından kalma. Şu Guardian Lion da çok şirin ya. Aslan. Şu an pick up diyorum arkadaşlar. Aha, niye pick up olmadı? Şuradan family açayım arkadaşlar. Create family. Aa, ne oluyor? Şu an family üstten açık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an buraya doğru gidiyorum. 250 liramız var arkadaşlar. Ben bundan almayı düşünüyorum. Ay, kalp yaptı arkadaşlar. Ben de seni seviyorum. Bu 150'ymiş arkadaşlar. Bu Lunar Rater'dan bir tane alıyorum. Tam arkadaşlar oldu. Birer tane aldım. 0 liram oldu arkadaşlar. Şu an sıfırız yani. Şu an bu ne? Yiyecek mi bir? Food bölümünde mi? Toys bölümünde mi? Toys bölümündeymiş arkadaşlar. Ha, atıyoruz, yakalıyor arkadaşlar ve sonra bize getiriyor galiba. Anlamadım hiçbir şey. Yiyor mu? <laughs> Arkadaşlar anlamadım ama neyse. <laughs> Ağzında öyle bekletiyor. Arkadaşlar şu an böyle trambolinde zıplayacağım. Arkadaşlar buna bir şey oldu.
10 dakikaya kapatacağım.
Arkadaşlar tamam, biz alıyormuşuz arkadaşlar, götürüyoruz biz onu. Ben yeni fark ediyorum. <laughs> Tamam, onu uzak bir yere atabiliyor muyuz? Hayır ya, direkt dibine atıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bu videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.